Öykü, sürpriz oyuncağını görmek ister misin?
Hı?
Tren aldım sana. Hemen açalım mı onu?
Der misin?
Açarım anneciğim.
Alkış.
<laughs> Açalım o zaman bu treni.
Yes.
Sen aç hadi, buradan çıkar.
Evet.
Buradan çek. Çek bunu. Bunlar bak vagonları. Şimdi bunları tren raylarını yapacağız. Bunlar da ray. Ve trenler bu raydan gidecekler. Vagonları da şöyle takalım. Burada Öykü bir sürü traktör varmış. Mavi, yeşil, kırmızı, turuncu. Bir de burada yükü mü var? Karşıya geçmek istiyorlar tren geçtikten sonra. Çuf çuf tren geliyor. Tren gidiyor. Traktörleri geçirebilirsin hadi karşıya. Traktörler geçebilir karşıya. Dikkat et, trene çarpma Öykü. Tren geliyor. Dikkat et, trene çarpma. Kuromi, burada ne işin var? Tren çarpacak sana. Aa, Kuromi'yi tren çarptı. Öykü, Kuromi'yi kurtar hemen. Hemen Kuromi'yi kurtar. Aferin sana. <gasps> Trenin önüne mi atladı Kuromi? Aa, tren devrildi. Kaza yaptı tren.
Yapıyorum.
Tamam, tamir et geri.
Yaptım.
Evet.
Yaptım.
Çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf trenim, çuf çuf çuf.
Traktörler geçebilir. Çabuk geç traktör. Çabuk geç. Çabuk. Son anda geçti. Kuromi'yi kurtar.
Ben
Kuromi'yi kurtar.
kurtardım.
Evet, az kalsın trenin altında kalıyordu. Evet, kırmızı traktör, birazcık bekle, geçebilirsin. Düt düt. Ördek var orada Öykü. Onu kurtarman gerekiyor.
Kurtardım. Zaten kurtarıyorum.
Traktör orada kalmış. Tehlikeli, patlayabilir vagon. Çok tehlikeli Öykü, baksana. Ateş alabilir. Kedicikler tren rayında kalmış. Onları hemen kurtarman gerekiyor. <gasps> Tren devrildi, kaza yaptı. Patlayabilir tren. Tren patlayabilir.
Kediler, iyi misiniz kediler?
Dede yaptı. Dede yaptı. Ne yapıyorsun orada?
Yolcu vagonu gidiyor.
Aa,
Sana çarptılar. İyi misin? Tren rayından kurtardık onu. Az kalsın eziliyordu. Onu muayene etmek ister misin? Hemen senin doktor setini getirelim.
İyi misin?
Doktor Öykü, hemen onları muayene et.
<laughs>
Kedicikler, siz iyi misiniz? Oh çok şükür siz de iyisiniz. Kalp atışlarınız geliyor. Çok korktum sizin için. Doktor Öykü, hemen bebekleri muayene etmen gerekiyor.
Tamam, mamacığım. Tamam. Doktor.
Kuromiler, iyi misiniz? Trenin altında kalıyordunuz az daha. Daffy Duck'ı muayene edelim. Et bakalım Daffy Duck'ı. Marmaray yolcusu kalmasın Gebze.
Gelir hoş gelir ley ley lüm lüm ley. Tren gelir hoş gelir ley ley lüm lüm ley.